Hepinize merhaba canlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Gülersen G G'nin birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ben dedim ki size buradan bana bir sürü video atın diye adamlar bana bir sürü video attı. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Beyler şu anda bu videoyu Discord'dan at, şey yapıyorum. Bakın buraya sadece komik video atacaksınız. Başka bir şey atmayın. Adam burada, adamlar burada kavga ediyor ya. Kavga etmeyin beyler. Sadece gülme şey yapacağız. Neyse çok uzatmadan biz başlayalım. İlk videomuz Kral Oyunda. Hadi bakalım. Ee, siteye gidelim. Bakalım ne?
Cuma namazı çıkışında Cristiano Ronaldo'yu camide görmüş.
Tamam. Buna eskiden olsa biraz gülebilirdim ama eskiden olsa biraz gülebilirdim. Evet şimdi bir tane e, Kadıköy havası var. E, bu ne oğlum? Bir dakika. Bakalım. İzin ver. İzin ver. Heh.
Belki de şarjın bitti.
<laughs> Ya oğlum ya. Düzgün videolar atın artık. Dur şunları da kapat acı, bu ne ya? Düzgün videolar atın oğlum, komik atın biraz. Instagram'dan yine bakalım. Bana Discord'dan atabilirsiniz videoları. Bu ne?
لن أقبل هذا الخيار فلهيب قلبي لن يخمد أبدا مهما صار.
Tövbe estağfurullah ya. Tamam devam devam. Ee, bakalım. Açılmıyor ki. Bak tövbe tövbe ya. Niye bunu attınız mesela? Bak böyle şeyler atmayın artık, atmayın. Allah Allah. Devam. Kralın videosu. Bakalım. Bu Arisu değil mi lan bizim? Siz gerçekten kafayı yediniz. Ya oğlum siz cidden kafayı yemişsiniz ya. Devam. Evet, başka hangi videomuz varmış? Böyle bir video açalım. Bakalım. Komik atın artık. Bu ne oğlum, tövbe estağfurullah. Evet. Allah'ım ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya. Evet devam. Buradan bir video. Evet. En büyük kim?
En büyük Galatasaray.
En büyük
En büyük Beşiktaş.
En büyük Galatasaray lan adam ol. Neyse. Oğlum bu ne lan, yine şey yazmışlar. Tamam buraya bakalım. İşte e bak bu Galatasaray bakın. Halişko. Venom'a mı dönüşecek? Bak bu iyiydi bak. Bu güzeldi. Bu güzeldi. Tamam bu güzeldi. Bu ne? Hacı full Mahmut atmış ama.
Amına koy.
Oğlum bunu
Pantolonlarım yoktu.
Allah belanı versin, bunu da şimdi sabah gördüm var ya, sabah kaydırırken gördüm. Devam. Bu ne? Kalbi olan izlemesin. Niye? Kötü gelişmişler kameralar yakalandı. Bu ne?
Allah Allah'ım Allah'ım. Ee, evet. Buna kesinlikle gülmeyeceğim. Bakalım ama izleyelim. Ya düzgün atın. Bak şu anda yanında Doruk olsaydı biz her şeye gülerdik de bunlar ne oğlum? Ha, artıya basmışız. Bunlara full gülerdik ama Doruk yoktu. Ya biz şeye atsanız bile. Adı neydi? Ee, düşen ekmek atsanız bile Doruk'la güleriz. Bak, bak hareketen gidiyor ama izleyelim hadi. Evet, hazır olun. Evet, Allah'tan kısaymış. Kısa, bak zaten atmış buraya. E devam. Bu ne? Oo, sıkıntılı video. Sıkıntılı video attı. Kısıtlanmış, kısıtlanmış video niye atıyorsunuz oğlum bana? Adam kısıtlanmış video attı be. Küfür, küfürlü olmasın. Evet. One more game, one more game, one more game. Adam. More game, one more game. O animasyon çok iyi. Onu nereden alıyoruz bilmiyorum. Evet, devam. <laughs> Buna belki gülebilirim. Bir dakika. Bir dakika. Lan ne oldu? Lan al a, a, dondu lan. Dur tekrar açacağım. Ne yapacağını hepimiz biliyoruz ama niye yine de açalım. Güzel güzel. Devam. Evet yine yine Mahmut'un gönderisi.
Kami-sama, I cannot do this anymore. I I am so lonely. Lonely, lonely.
This is my only lonely lonely. dört bro is not dört yüz elli altı. Don't let me know. Ya oğlum. Ulan nasıl oldu? Az dur. Az kalsın boşluğuma geliyordu. Tamam. Gülmedim ha, dişimi göstermem. Evet. Bunu, bunu hepimiz yapıyorduk ama susun bak. Allah işleri video atmayın artık. <laughs> Attığı videoya bak ya. Allah'ım ya Rabbim, kendimi vuracağım şimdi. <clears throat> Devam. Aa bu iyi bak. Gördüm orada. Her gün söve söve gittiğimiz okulda.
Bir şey diyeyim mi? Bu çok doğru. Bu çok doğru. Bir şey diyeyim mi? Hoca bize öğle yemeğinde can şey yapıyordu. Doruk'la biz işimizden geçiyorduk ama çok güzeldi. Tamam. Buna az kalsın gülüyordum. Zorlayıcıydı. Devam. Hadi full Instagram'da atmışlar her şeyi. Dönemeyin ilk günü. Dar eski şeydi. Bunu izledim. Dar dar doğru. Hiç ciddi olamazsın. Asla, asla ciddi olamazsın okulda. Devam. Bu ne oğlum? Şu videodan daha komik. Neyse. Tamam. Az kalsın gülecektim buna. Böyle boşluğumda şu an. Her şeye gülebilirim bak. Şu anda her şeye gülebilirim. Devam.
Merhaba
Konuşmasında konuşmam bir dakika geçsin diye
arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir on YouTuber'la Among Us videosuna hepiniz hoş geldiniz.
bir şey diyeyim mi? Bak.
Öyle gidelim bomba gibi yepyeni çok tatlı bir Among Us'la sizlerleyim. Daha fazlasını lütfen beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Hayır bit artık bit lütfen bit artık.
Yorumlara da crewmate taktiklerinizi, imposter taktiklerinizi ve challenge fikirlerinizi
Ha tamam bitti bitti yeter, gülecektim vallahi buna gülecektim, niye bilmiyorum. Devam. Evet. İlkokulda Charlie Charlie. Ya oğlum ya hayır hayır bu olmaz, bu video olmaz, bu video olmaz. I wanna live. Kimsin? Dark Web Killer. Bu da doğru, bu da doğru, bu da doğru. İlk izlediğim olsa bu videoya belki gülebilirdim. Devam. Evet çok video var. Herkes bedende oruçluyum gibi orada yani. Bir şey diyeyim mi? Bu çok doğru bak. Bak ben ne yapıyorum biliyor musun? İlk yarı oynuyorum, ilk yarı oynamıyorum ama sonuçta çok oynuyordum. Bazen oturuyordum bedenlerde ama sonra bir özgüven geliyordu, oynuyordum. Çok doğru. Ama bu gülmem yani. Doğru bir şey bu. Devam. Tavuklar çiçek açmış o mu? Galiba. Buna gülmem. Ben bunu Deniz'le falan söyledim ama gülmem. Çiçek açmış.
Çiçek açmış, ellerinde poğaça.
Ellerinde poğaça.
Ney?
Ben yüzme bilmiyordun.
Madem yüzmeyi bilmiyordun, niçin çıktın ağaca?
Ne, niye çıktın ağaca?
Ne diyorsun oğlum?
Alakaya maydanoz, bu ne biçim lacivert?
Alakaya maydanoz. Bu nasıl bir şey? Lacivert.
Ben seni çok özledim.
Çok özledim. Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Güzel güzel güzel. Ama bak komik atın bak. Komik atın. Bu ne? Ne tür şarkılar? Sünger. Ay bunu çok güzeldi lan. Ben bunu çok dinlerdim. Sen aşkı an, aşkı anlama bilmez. Aşkı ağlama sahte. Bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi. Güzel, tamam. Bak bu iyiydi bak. Bu komik değildi ama güzeldi. Hacı yeter artık, yeter ya. on sekiz yaşında video atmıyor. Görünmez kaza.
Anam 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 çaresizlik.
Buna gülmem ben.
Marş basmadı. Adam yeni dil buldu.
Lan! Hayır, buna gülemem. Buna gülemem. Video çekerken üstünden şey geliyor. Hayır, hayır. Video komik değil, bu komik.
Elektrikli testere oldu adam.
Az kalsın o şeye gülecektim ya. O bildirim gelmiş ya, ona gülecektim. Bu ne? yedi Eylül gezisi tüm Türkiye. yedi Eylül'de ne var ki? yedi Ben malım. yedi Eylül'de ne var bilmiyorum ama siz söyleyin. Ee, bu kadar mıydı? Video kaç dakika oldu? Yani videolar bu kadardı. Aa şunda çok zorlandım ya. Ha şu çok iyiydi bak. Bu, bu arada çok iyiydi. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Bu güzel. Bunu kim attı? Bunu kim attı? Bak bunu kim attıysa çok iyiydi bu. X, X diye biri atmış bunların hepsi. Bak bu iyiydi bak. Bu adamın attıkları güzeldi bak. Funny, bu komikti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bana e, şey atmak istiyorsanız, video atmak istiyorsanız hepinizi bekleriz sunucumuza. Bak buraya yazı yazmayın beyler. Bak sadece videolar atacaksınız. Allah siz görüşürüz. Bye.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.